Sezon başından beri Fenerbahçe kulübesi yirmi sarı, altı tane kırmızı kart gördü. yirmi sarı, altı tane kırmızı kart gördü. O kadar ayrıcalık içindeler ki. Mourinho Trabzon maçında sevindi diye bir maç ceza aldı. Şimdi o kadar ayrıcalıklı ki Mourinho Trabzon'da seviniyor, şey yapıyor. Ama Okan Buruk mesela Kadıköy'de gidiyor. Böyle yumruklar, şunlar, bunlar, böyle hareketler, garip garip hareketler. Ama ayrıcalıklı olduğu için Mourinho Okan Buruk ceza almıyor.
Abi fiziki müdahaleyi konuşuyoruz sen. Geçmişten örnek veriyorum.
Şimdi Türkiye'de ayrıcalıklılar vardır. Evet, Mourinho gibi. Bir de ayrıcalıksızlar vardır, Okan Buruk gibi. Okan Buruk sezon başından beri hakemi tehdit etti. Her türlü şey yaptı, kendini attı. Gitti Fenerbahçe tribünlerinin önünde hareketler çekti. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Üç tane sarı kart gördü sezon başından.
Ama federasyon başkanı şikayetçi oldu birkaç defa.
Üç kere sarı kart gördü.
Ya mesela Federasyon Başkanı Mourinho ile alakalı açıklama yapacak mı?
Bir dakika.
Ben bunu çok merak ediyorum.
Bir dakika.
Okan Buruk'u diline dolamıştı, sakız yapmıştı.
Bir dakika.
Ben hala kaç gün geçti?
Bir dakika.
Dört gün geçti.
Üç, ya işte bir şey söyleyeceğim.
Sayın Hacı Osmanoğlu yok galiba.
Okan Buruk'un hakemlerle beraber maç yönettiğini, sürekli itiraz ettiğini, kulübede sahanın içine girdiğini.
Hiçbir şey konuşmadı.
İşte ya en son maçta gördünüz işte yani gitti Fenerbahçe tribünü. Sen gördün mü Tahir abi Fenerbahçe tribünlerinin önünde yaptığı hareketi? Şimdi o hareketi Mourinho yapsaydı Tahir abi sen burada neler söyleyecektin?
Evet.
Lütfen sen söyle, bak adil bir insan olduğunu düşünüyorum ben senin.
O,
Gitti Mourinho Galatasaray stadında Galatasaray yendi. O hareketleri yaptı böyle kollar, eller, şunlar bunlar.
abi bak şimdi, bak samimi olarak söylüyorum.
Sen bir Portekizli olarak diyecektin ki bir Portekizli olarak Türkiye'ye gelip sen bunu yapamazsın diyecektin Tahir abi.
Abi, abi şunu söyleyeceğim.
Ama konu Mourinho değil Okan Buruk olunca hiçbir şey konuşulmuyor.
Abi
Niye ayrıcalıklı Mourinho değil mi? yirmi sarı altı kırmızı kart.
Abi ben özür dilerim.
Ayrıcalık, inanılmaz bir ayrıcalık. Gerçekten.
Bin dokunuyorsun, bina işitiyorsun Fenerbahçe'ye.
Abi bir dakika ya. Yani ben sana istatistik konuşuyorum.
Mourinho fiziki müdahalesinde de haklıdır. Okan Buruk hatalıdır. Özür dilerim. Fenerbahçe hiçbir zaman teknik adamı camiası haksız olamaz.
Ne alaka, ben ne, ne anlatıyorum? Sen ne anlatıyorsun?
Abi bunu da savundu ya Fenerbahçe.
Ben diyorum ki Okan Buruk'un maçtan sonra Fenerbahçe tribünlerinin önüne
Abi hiçbir şey söylemiyorum abi.
bak şimdi.
gidip yaptığı hareket doğru mu değil mi?
Sen, ben sana burada yanlışı söylüyorum. Tanınan ayrıcalığı söylüyorum.
Tamam, sen niye o zaman Galatasaray'ın yanlışını söylemiyorsun?
Sen geçmişten örneklemeler, örneklemeler, örneklemeler.
Galatasaray'ın yanlışını söyleyeceksin o zaman.
Hatayı hatayla kapatmaya çalışıyorsun.
Diyeceksin ki Okan Buruk tıpkı Mourinho'nun Trabzon'da ceza aldığı gibi bu maçta tribünlere gidip yaptığı hareketten dolayı ceza almalıydı.
Açıklamanız bu ya.
Temsilci nasıl olduysa gene Okan Buruk görmemiş.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Hakem gene görmemiş. Hiç kimse gene görmemiş. Bu Okan Buruk görünmezlik şeyin var abi bu adamda. Bir tek kameralar görüyor. Ama kimse görmüyor bu adamı. Ne yaparsa yapsın. Bir şey söyleyeceğim ya. Baba ben hayatımda Okan Buruk kadar şanslı diyeyim bir teknik direktör görmedim. Ya adam konuşuyor, tehdit ediyor. Tesadüf. Dördüncü hakeme.
Mikrofonlara çıkıyor sesi. Galatasaray defalarca gitti yayıncı kuruluşa ziyaret etti ya. Siz nasıl Okan Buruk'u yakından çekersiniz? Nasıl sesi mikrofona çıkar? Niye Okan Buruk'u gösteriyorsunuz sürekli derken biz bu geçen hafta Okan Buruk'un sahanın içine girdiğine bir tribün kamerasından gördük. Haberimiz yoktu. Çünkü yayıncı kuruluş bağlamışlar abi her şeyi Türkiye'de ya.
Ya bağlamışlar değil de,
Gerçekten bağlamışlar. Ben artık
Ya bunu
bağlamışlar değil de.
bağlamışlar abi. Bu kadar
bunu ben
Alalım ya.
basit.
bunu ben gerçekten
Ha?
Bağlamışlar. Her şey bağlanmış.
Kahveler soğuyacak.
ilginç görüyorum abi.
Ba- bağlamış.
Yani bunu Fenerbahçe Fenerbahçe
Bağlamış değil de.